Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft'ta skininizin kafasını nasıl yaparız onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bu program olması gerek. Ben açıklamaya koyacağım bu programın linkini. Ee, sonra skininizin yapacağı skininizin şeyini indirin. Ben indirdim. Programı açıyor. Hayır, açmıyoruz, açmıyoruz. Böyle kalsın. Ee, geliyoruz skininize, birlikte aç diyoruz. Paint'e tıklıyoruz. Ee, sonra buradan arkadaşlar hemen yaklaştıralım en sona, aynen şöyle iyidir. Ee, sonra seç diyoruz. Denmeyiz. Şuradan skinin kafasını, sadece skinin kafasını seçiyoruz. Ee, sonra C T R L V, ee, C T R L A, A, sonra Delete'ye basıyoruz. Sonra C T R L V, ee, sonra şunu büyütelim. Büyüttük. Sonra çıkıyoruz. Kaydet diyoruz. Ee, gördüğünüz gibi skinimin kafası elimize geldi. Sonra programımızı açıyoruz böyle. Ben direkt skinin kafasını içine atıyorsunuz. Open. Sonra buraya gelip sonra böyle burayı sekiz yüz yapıyorsunuz. Yapıyoruz. Hop, yaptık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra gelelim şuraya. Şuraya, şuraya. Böyle bir kare içine alalım. Tavs hadi. Biz ben bunu size tavsiyem on iki yapalım. Size tavsiyem arkadaşlar. Ben on iki yapıyorum. Ee, yapacaksam ben on iki yapıyorum gençler. Şöyle yapalım. Okey. Sonra geliyoruz. Kalemi alıyoruz. Ben burayı abi yirmi beş yaparım. Kalemi aldık. Sonra buradan bir saç çiziyoruz böyle. Ben çiziyorum. Hop. Hop. Çizdim. Ama olduğunu nereden anlayacaksınız? Şu değnek gibi bir şey var. Şuraya tıklıyoruz. Sonra hemen ortaya tıklıyoruz. Tenin oldu. Aynen. Şöyle her saçın her yerini kapladıysa oldu anlamındadır arkadaşlar. Sonra geliyoruz. Şu e, iğne gibi şey tıklıyoruz. Sonra hangi renk yapalım? Şu rengi alalım. Sonra boyayı alıyoruz. Döküyoruz saça. Şöyle döktük. Şöyle boyayı döktük gençler. Ee, sonra e, ter rengini alalım yine. E, iğne gibi şeyden ter rengi şu olsun. Boyayı dök. Aa, gördüğünüz gibi oldu ya. Ee, aslında biz bir hata yapmıştık. Ee, yine şu kareyi alıyoruz arkadaşlar. Şu gözü. Hadi. Bu renkteyiz. Siyah. Siyah, siyah, siyah. Şuradan mora gelelim. Siyah yapalım. Okey. Şöyle siyah yapıyoruz arkadaşlar. Şu gözü böyle komple şey yapıyoruz. Kapladık.
Şöyle siz, ben böyle kalın yaptım yani. Ee, siz böyle daha ince yapabilirsiniz arkadaşlar. Hop böyle hemen içindeki gözü de şöyle yapıyoruz. Ee, okey oldu. Sonra e, ne yapıyorduk? Ah, ten rengini. Ten rengini ayarlayalım. Şöyle boyayı döküyoruz sonra gençler. E, oldu. Sonra kalemi alalım. Ben burayı on beş size tercih ederim. Şöyle güzel bir ben yana alayım şöyle bir durun. Şöyle ne yapacaktım, bekleyin ya. Heh, bekleyin. Kafam karıştı. Heh, burun. Burunu yapacağız da birader. Şöyle oldu mu? Bekleyin, şöyle yapacağım. Ah, niye boyamıyor bu? Boyasana. Ne oldu? Ha, siyah rengi almamışız arkadaşlar, özür dilerim. Şuradan gelelim. Siyah renk dedik abicim, siyah renk. Siyah rengi aldığımız aynen siyah renk. Ee, burun ekleyelim. Burun şöyle, ben burun ekledim. Şöyle bir ağız ekleyelim. Ee, oldu arkadaşlar. Bunu nasıl kaydediyoruz? Şurada gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Sat, save, save. Save'ye tıklıyoruz. Sonra buradan ok diyoruz. Ee, oluyor arkadaşlar. Kapatıyoruz programı ve gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Böyle. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bye.